Bu D sekizler niçin kuruldu, ne zaman kuruldu, ne gayeyle kuruldu? Bunu iyice kavrayabilmek için birkaç cümleyle dahi olsun D sekizlerin kuruluşunun öncesine bir bakış yapmak lazım. yirminci asrı yaşadık. yirminci asrı iki bölümde mütalaa etmek mümkündür. Birisi dört Şubat bin dokuz yüz kırk beşte imzalanmış olan Yalta Konferansı'na kadar olan dönem. İlk yarı. Öbürü de bin dokuz yüz kırk beşte imzalanan Yalta Konferansı'ndan sonraki dönem. İlk dönemde ne yaşandı? Harpler. Birinci Cihan Harbi, İkinci Cihan Harbi gibi insanlık tarihinin en acı olayları yaşandı. Birinci Cihan Harbi, yeryüzünde ondan önce mevcut olan dört büyük devlete, imparatorluğa son verdi. Dünyada büyük değişikliklerle karşılaşıldı. Osmanlı Devleti, İngiltere Krallığı, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve aynı zamanda da Rus Çarlığı. Bunlar Birinci Cihan Harbi esnasında ortadan kalktılar. Ancak ne yazık ki bunların yerlerini meydana gelen otorite boşluğunu diktatörler doldurdu. Onun için iki Cihan Harbi'nin arasında Stalin, Mussolini, Franco ve Hitler gibi diktatörlerin etkisi altında kalan bir dünya dönemi yaşamaya mecbur kaldık. Bu diktatörlerin zulümleri karşısında ise İkinci Cihan Harbi yapıldı ve bu İkinci Cihan Harbi'nde bütün insanlık hürriyet, insan hakları ve demokrasi hasretiyle yandı tutuştu. Ne zaman ki İkinci Cihan Harbi bitti, dört Şubat bin dokuz yüz kırk beşte, şimdi artık yirminci asrın ilk yarısından almış olduğumuz acı derslere dayanarak geliniz adil ve barış içinde olan bir dünya kuralım dendi. Yalta Konferansı zahiren bu maksat için yapıldı. Niçin zahiren diyorum? Çünkü Yalta Konferansı incelendiğimiz zaman bunun bu gayelere uygun bir konferans olmadığını, bir galipler konferansı olduğunu görüyoruz. Bu insanlar adaleti esas almadılar. Yeryüzünde barışı esas almadılar. Biz harbin galipleriyiz, kendimize göre bir dünya kuracağız dediler. Ve yeni kurulan dünyanın Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın bir numaralı kararı İsrail'in kurulması olmuştur.
Bu hususta bilhassa batılı ülkelerin yöneticilerini etkileyen güçlerin yeni dünyanın kurulmasında ne derece önemli rol oynadıklarını açıkça görmek mümkündür. Yalta Konferansı adil bir konferans olarak kurulmadığı için arkasından beklenen, özlenen barışı ve adaleti getirmedi. Tam kırk sene, kırk beşten bin dokuz yüz doksana kadar kırk beş sene insanlık bir türlü aradığını bulamadı. Bir soğuk harp dönemi yaşadı. Gerginlik, çatışma, tehdit. bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği dağıldı ve komünizm iflas etti. Bu sefer bütün insanlık Batılılara dediler ki, hani siz demokrasi, hani adil bir dünya, hani barış getirecektiniz? Şimdiye kadar yapacağız ama Rusya mani oluyor dediniz. İşte şimdi Rusya ortadan çekildi. Hadi bakalım, tek başınasınız, şu beklenen, özlenen adaleti, barışı getirin bakalım. bin dokuz yüz doksan. Bunun arkasından D sekizlerin kurulduğu bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar yedi yıl geçti. Bu yedi yıl esnasında ne gördük? Barış yerine tam tersine dünyada birçok harpler, Balkanlarda harpler, Çeçenistan'da harpler, Filistin'de zaten her zaman sürekli olarak kan gövdeyi götürüyor. Bir barış dünyası yerine büsbütün bir savaş dünyası meydana geldi. Ve insanlar aradıklarını, beklediklerinin tam tersiyle karşılaştılar. Neden? Bunun üç tane önemli sebebi vardır. Bir tanesi, Birinci Dünya Savaşı'nın ve İkinci Dünya Savaşı arkasında yapılmış olan Yalta Konferansı, adil bir dünya düzenini esas almadan kurulmuş idi. Düşmanlık esasına dayanıyor idi ve bin dokuz yüz doksandan sonra Sovyetler ortadan çekildiği halde Batı yöneticisini etkileyen güçler bu prensipleri değiştirmediler. Aynı prensipleri, temeli düşmanlık olan prensibi devam ettirdiler. Bunun en açık işaretini bin dokuz yüz doksan yılında İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher'in İskoçya'da yapmış olduğu NATO toplantısında görüyoruz.
Aynen şu sözleri söylemiştir. Şimdi Sovyetler bitti, tek kutuplu bir dünya meydana geldi. Bu kutbu etkileyen güçler adına Margaret Thatcher ne diyor? Düşmanı olmayan ideoloji yaşayamaz. Bizim yaşayabilmemiz için mutlaka bir düşmanımızın olması lazımdır. Sovyetler Birliği dağıldı ve düşman olmaktan çıktı. Onun yerine yeni bir düşman koymamız geliyor, gerekiyor. Bu yeni düşman İslam olacaktır. NATO'nun kırmızı düşman rengi şu anda hükümsüzdür. Ancak önümüzdeki gelişmeye bakarak bu rengin yeşil olması kuvvetle muhtemeldir, demiştir Margaret Thatcher İskoçya'da bin dokuz yüz doksanda. Bunun arkasından Batı'da her zaman böyledir. Gizli yerlerde hazırlanan fikirler ortaya konur. Sonra bir sürü think tank müessesesi ve profesörler bu fikri desteklemek için insanlığı etkilemek bakımından büyük bir gayretin içine girerler. Bu sebepten dolayıdır ki D sekizler bin dokuz yüz doksan yedi yılında, yani yirminci asrın sonunda kuruldu. yirminci asırdaki bütün tecrübelerin neticesi olarak kuruldu. O halde D sekizler yirminci asrın yirmi birinci asra en kıymetli hediyesidir. D sekizler yirminci asrın sonunda aydınlığa, barışa, huzura, saadete açılan bir kapıdır. Onun için D sekizlerin ne olduğunu gerçek manasıyla çok iyi kavramak mecburiyetindeyiz.